Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı'nın Türkmence eğitimine desteği sürüyor. Vakfa bağlı Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu Başkanı İmad Bayatlı, beraberindeki heyette Kifri ilçesini ziyaret etti. Ziyaret sırasında aynı binada bulunan Karaoğlan İlkokulu ve Mehmet Korkmaz Liseleri İdaresi ile bir araya gelindi. Heyet okul idarelerinin mobilya ve kırtasiye ihtiyaçlarını karşıladı.
Bir eğitim kurumu olarak bugün hem Şehit Mehmet Korkmaz Lisesi hem Karaoğlan İlkokulu'nu ziyarette bulunduk. Okulumuzun sıkıntıları çoktu. Vakfın imkanları dahilinde bugün büyük bir mertebeyle ihtiyaçlarını tamamlamış olduk. Dolayısıyla da bu ihtiyaçlarla bu okulun durumu düzelmiyor. Bizim bir okul sıkıntımız var, bina sıkıntımız var. Bu binanın yıkılıp tekrardan inşa edilmesi lazım. Buradaki yönetime, Türkmen kurumlarının acilen müdahale edip bu okulu iyi bir hale getirmeleri lazım. Çünkü hakikaten öğrencilerimiz buradaki okulda refah içinde eğitim görmemektedir. Biz vakıf olarak elimizden geleni yapmaktayız.
Ziyaretin ardından Kifri Eğitim Müdürlüğü'nde Türkmen Eğitimi Müfettişi Çelak Mithat kötü durumda olan okul binasının yıkılıp yeniden inşa edilmeye ihtiyaç duyduğunu söyledi.
Çok sağ olsunlar iki idare için. Hem de müşterek her ikisinin bazı odaları var müşterekte. Hem bura öğretmenleri hem de orada öğretmenleri kullanırlar. Daha bunun klimasındandı, koltuk takımındandı, su soğutucundandı, kırtasiyadı. Bu şeyler hepsini getirdiler. Çok çok sağ olsunlar. Destekleri bizim için tamdı. Hiçbir zaman bir şey istememişik. Eskiklikte bizi koysular ama okulun durumu çok çok kötüdür. TİKA'yı bildirmişik. Bütün İTC kurum kuruluşlarına hepsine bildirmişik, projeni vermişik. Belki de 2026'da son yani sözü veripler bize. Onun üstüne bu binanı yıkıp yeniden bina yapsınlar bizim için. Biz onu istiyoruz.
Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu heyeti ardından Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Ziyarette İl Başkanı Sezgin Bayatlı'yla ilçedeki Türkmen eğitimine destek yolları ele alındı. Eğitim alanında yapılan çalışmalar ve alınacak yeni önlemler konusunda fikir alışverişinde bulunuldu.